Hiç gelişmiş ancak gizemlerle dolu bir medeniyet hakkında düşündünüz mü? İşte Mayaların dünyasına bir giriş. Ürkütücü sırları ve dikkate değer başarılarıyla günümüzde bile bizleri büyülemeye devam eden bu medeniyet, muhteşem mimari yapılarından karmaşık takvim sistemlerine ve esrarengiz çöküşlerine kadar pek çok konuda merak uyandırır. Zamanın katmanlarını aralayarak Maya medeniyetinin ürkütücü sırlarını keşfetmeye hazır olun. Maya yaratıcılığı. Milattan önce 3. yüzyılda Mezoamerika'nın tropik yağmur ormanlarında tarihe damgasını vuran bir medeniyet yükseldi. Mayalar. İnanılmaz zekaları ve yaratıcılıklarıyla tanınan bu topluluk yüzyıllar boyunca ilerledi. İlerlemeleri sadece zekalarını değil, çevreye olan uyumlarını da gösterir. Mayalar, birleşik bir imparatorluk oluşturmak yerine her biri kendi hükümdarına sahip şehir devletlerinden oluşan bir ağ kurmuştu. Bu şehir devletleri arasında ticaret ittifakları ve bazen çatışmalar bulunuyordu. Bu yapı, Maya medeniyeti içinde kültürel çeşitliliği destekledi. Başlangıçta Maya yerleşimleri Mısır'ın diyet ve kültürlerinde merkezi bir rol oynayan tarımsal topluluklardı. Bu durum teras tarımı ve yakıp tarla açma gibi sofistike tarım tekniklerinin gelişmesini teşvik etti. Maya mimarisi, medeniyetin en etkileyici miraslarından biridir. Metaller, yük hayvanları ya da tekerlek kullanmadan geniş şehirler, süslü tapınaklar, saraylar ve piramitler inşa edildi. Tikal ve Palenque gibi şehirler yapısal olarak sağlam olmanın yanı sıra heykeller ve kitabelerle süslenmiş binalarıyla mühendislik ve tasarım harikalarıydı. Mayalar, yapılarını doğal peyzajla uyumlu hale getirerek topografya ve göksel hizalamalara özen gösterdiler. Mimari harikalar. Mayaların piramitleri sıklıkla hayal gücümüzü ele geçirse de bu eski medeniyetin mimari dehası sadece bu ikonik yapılarla sınırlı değildir. Kentlerinin geniş ve sofistike kentsel planlaması, karmaşık su kemerlerine kadar uzanan bir mühendislik ve yaratıcılık sergiler. Mayalar, doğal peyzajla mükemmel bir uyum sağlayarak şehirler kurdu. Bu şehirler savunulabilir ve sürdürülebilir olacak şekilde stratejik tarımsal ve ruhani düşüncelerle seçilmişti. Maya şehirlerinin yerleşimi, toplumsal yapılarını ve kozmolojilerini yansıtacak şekilde merkezi meydanlar etrafında gruplanmış tapınaklar ve saraylarla çevriliydi. Konut alanları, elitlerin merkeze yakın evleri ve daha dış bölgelere yerleştirilmiş sıradan insanların evleri şeklinde düzenlenmişti. Sakbe olarak bilinen yollar ve kaldırımlar şehrin çeşitli bölgelerini birbirine bağlayarak ticaret ve iletişimi kolaylaştırdı. Tropikal iklimin zorlayıcı koşullarında bu yollar yıl boyunca işlevsel kalacak şekilde inşa edilmiş mühendislik harikalarıydı.
Mayalar şehir planlamalarında kardinal yönleri dikkate alarak binaları ve sokakları astronomik olaylarla hizaladı. Bu, kozmosla derin bağlarını vurguladı. Mühendislikte belki de en etkileyici yönleri su yönetim sistemleriydi. Orta Amerika'nın yoğun yağmur ormanlarında mevsime bağlı olarak değişen su miktarının yönetimi hayatta kalmak için kritikti. Mayalar suyu yakalamak, depolamak ve dağıtmak için sofistike su kemerleri, rezervuarlar ve kanallar inşa etti. Bu sistemler işlevsel olmalarının yanı sıra estetik olarak da şehir manzarasına entegre edilmiş ve oymalar ve kabartmalarla süslenmişti. Yoğun tarımı mümkün kılan bu sistemler, yükseltilmiş tarlalar ve teraslar gibi tekniklerle büyük nüfusları destekledi. Kurak mevsimlerde hayati olan ve sızıntıyı önlemek için suyla kaplanmış rezervuarlar şehirlere yıl boyunca taze su erişimi sağladı. Mayaların göksel gözlemleri sıradan olmanın ötesindeydi. Yıldızların ve gezegenlerin kozmik dansıyla iç içe geçmiş bir kültürü yansıtıyor, insanlık tarihinde benzersiz bir miras bırakıyordu. Bu eski uygarlığın astronomik içgörüleri ve zaman tutma sistemleri günlük yaşamlarına, tarımsal faaliyetlerine ve ruhani pratiklerine derinlemesine entegre olmuştu. Maya astronomları gece gökyüzünü dikkatle ve hassasiyetle izlerken El Caracol gibi ünlü gözlemevleri inşa ettiler. Chichen Itza'daki bu yapılar özellikle göksel olayları gözlemlemek üzere tasarlandı ve Mayaların şaşırtıcı derecede doğru astronomik gözlemler yapmalarını sağladı. Bu gözlemler tarımsal aktivitelerin, dini törenlerin ve siyasi kararların zamanlaması için hayatiydi. Şehirlerinin ve tapınaklarının göksel olaylarla hizalanması, astronomiyi mimarilerine nasıl entegre ettiklerinin bir göstergesidir. Örneğin Chichen Itza'daki Kukulkan piramidi, ekinokslar sırasında merdivenlerde bir yılan şeklinde gölge düşecek şekilde tasarlandı. Bu da Tanrı Kukulkan'ın inişini simgeler. Bu, Mayaların göksel ve yeryüzü alemlerinin birbirine olan inançlarını vurgular. Maya takvim sistemi, iç içe geçmiş döngülerin bir senfonisi olarak karmaşıklık ve doğrulukla bir başyapıttır. Zaman tutma sistemlerinin merkezinde iki ana takvim yer alır: Tzolkin ve Haab. Tzolkin 260 günlük ritüel takvimi olarak divinasyon ve törenler için kullanılırken, Haab 365 günlük güneş takvimi olarak günlük ve tarımsal aktiviteleri düzenlerdi. Her 52 yılda bir meydana gelen takvim döngüsü, zaman ve kozmosun yenilenmesine adanan törenlerle işaretlenir ve bu, Mayaların zamanı lineer olmaktan ziyade döngüsel olarak algılamalarını yansıtır. Uzun sayım takvimi ise mitolojik bir başlangıç noktasından itibaren günleri izleyen lineer bir sistem olarak geliştirilmiştir ve M.Ö. 3114'te başladığına inanılır. Bu sistem, Mayaların uzun dönemler boyunca tarihi olayları kaydetmelerine ve zamanı kozmik bir ölçekte düşünmelerine olanak tanır. Uzun sayım, evrenin yaşamındaki yaratılış ve yıkım döngülerini işaret eder ve 2012'deki Maya takviminin sona ermesiyle ilgili yanlış anlamalar aslında yeni bir döngünün başlangıcını işaret eden 13. Baktun'un sonunu belirtir. Bu, Mayaların zamanı sonsuz ve döngüsel olarak gördüklerini gösterir.
Mayaların astronomik başarıları arasında güneş tutulmalarını doğru bir şekilde tahmin etmeleri ve Venüs döngüsü hakkında derinlemesine bir anlayış geliştirmeleri yer alır. Venüs'ün hareketlerini sabah ve akşam yıldızı olarak gözlemler ve kaydederler. Bu olayları Tanrı Kukulkan'la ilişkilendirirler ve savaşların ve diğer önemli olayların zamanlamasında kullanırlar. Dresden Kodex'te bulunan eklips tablosu, ay döngüsünün güneş tutulmaları üzerindeki etkilerini anlamalarının ve bu olayları büyük bir doğrulukla tahmin edebilmenin dikkate değer bir kanıtıdır. Mayalar göksel bilgilerini sadece bilimsel merak için değil, toplumlarının ihtiyaçlarına uygun pratik uygulamalar için de kullanmışlardır. Hieroglifler ve yazılar. Maya yazısı, Prekolombiyan Amerika'nın en karmaşık ve önemli entelektüel başarılarından biri olarak görülen detaylı bir hieroglif sistemidir. Bir zamanlar gizemle kaplı olan bu eski yazı, günümüzde Maya tarihini, dinini ve günlük yaşamını anlamamız için kritik bir anahtar haline gelmiştir. Maya hierogliflerinin çözülmesi, zamanın derinliklerine ulaşmamızı sağlayarak Mayaların zihinlerine ve kalplerine benzersiz bir bakış sunmaktadır. Maya yazısı, kelime veya morfemleri temsil eden logografik işaretler ve hecelik işaretlerle birleşen Amerika'nın Rosetta taşına benzer sofistike bir sistemdir. Bu sistem 800'den fazla farklı karakter içerir ve tarihi olaylardan kraliyet soy hatlarına, şiirden astronomiye kadar geniş bir yelpazede bilgi kaydetme kapasitesine sahiptir. İspanyol işgalinden kısa süre sonra yazı bilgisinin kaybolması yüzünden bu yazı yüzyıllarca çözülemedi. 20. yüzyılın çözümleme çalışmaları Amerikan araştırmalarında bir dönüm noktası olmuş ve Maya uygarlığı hakkındaki anlayışımızı kökten değiştirmiştir. Mayalı katipler genellikle kraliyet sarayı ile bağlantılı olan ve toplumda yüksek saygı gören, yazan veya resim yapan kişi anlamına gelen Ayştizib olarak bilinirdi. Bu bilginin koruyucuları Maya bilimi, tarihi ve mitolojisini ağaç kabuğu kağıdından veya geyik derisinden yapılan katlanır kitaplara kaydetme görevini üstlenmişlerdi. Katibin işi sadece teknik bir görev olmanın ötesinde kutsal bir vazifeydi. Yazıları ilahi ile iletişim kurmanın bir yolu olarak görülüyor ve metinlerine dini bir anlam yükleniyordu. Bu nedenle yazma eylemi hem entelektüel bir çaba hem de ruhani bir pratik olarak görülüyor. Bu çift yol, Maya kültüründe yazılı kelimenin derin önemini vurguluyor. Maya tanrıları ve kurbanları. Maya medeniyeti, mitoloji, din ve astronomi gibi unsurların iç içe geçtiği zengin ve karmaşık bir ruhani dünyaya sahipti. Günlük eylemleri, tarımsal uygulamaları ve politik kararları bu inançlar doğrultusunda şekillenerek Maya toplumunun temelini oluşturuyordu. Maya ruhaniyetinin kalbinde doğal dünya ve insan yaşamının farklı yönlerini yönettiği düşünülen geniş ve çeşitli bir tanrı panteonu bulunmaktaydı. Bu tanrılar havadan mahsule, sağlıktan kader anlayışına kadar her yönü etkiliyor ve hayatla ilahi olanın iç içe geçişini somutlaştırıyordu. En çok saygı gören tanrılar arasında yazı ve bilginin koruyucusu yaratıcı tanrı İtna, tarım için hayati öneme sahip olan yağmur tanrısı Çak ve bilgelik ile rüzgarlarla ilişkilendirilen tüylü yılan Kukulkan yer alıyordu.
Bu tanrılar uzak varlıklar olmanın ötesinde Mayaların dünyasında aktif roller oynuyor ve uyumu sürdürebilmek için sürekli iletişim ve sunular gerektiriyordu. Bu ilişki karşılıklıydı. İnsanlar tanrılara ritüeller ve kurbanlarla besin sağlarken, tanrılar da Maya toplumunun bağımlı olduğu yaşam ve doğa döngülerini sürdürüyordu. Ritüeller ve kurbanlar ilahiyle iletişim kurmanın temel yollarıydı ve Maya yaşamının ayrılmaz bir parçası olarak tanrıları yatıştırma ve dünyanın devamını sağlama amacı taşıyordu. Bu törenler basit yiyecek ve buhur sunularından müzik, dans ve bazen kan akıtma veya insan kurban etme gibi daha karmaşık ritüellere kadar değişim gösterebiliyordu. Kan akıtma özellikle önemliydi. Yaşam gücü ve verimlilikle ilişkilendirilmesi nedeniyle güçlü bir sunu olarak kabul ediliyordu. Soylular ve hükümdarlar, tanrılara daha yakın oldukları düşüncesiyle dillerini veya diğer vücut parçalarını delerek kendi kanlarını akıtarak tanrılarla iletişime geçer ve lütuflarını ararlardı. İnsan kurban etme daha nadir olsa da kıtlık veya savaş gibi kriz dönemlerinde veya yeni tapınakların aldanması gibi önemli olaylarda uygulanırdı. Savaşta ele geçirilen tutsaklar sıklıkla bu amaç için kullanılır, kurban edilmeleri güneşin doğuşunu, mahsuller için yağmur yağmasını ve genel kozmik dengeyi sağlamayı garantiliyordu. Maya takvimi dini gözlemlerde önemli bir rol oynardı. Belirli günler belirli tanrılara ve ritüellere adanmıştı. Özellikle 260 günlük ritüel takvimi olan Tzolk'in, dini törenlerin zamanlamasını belirlemede ekim ve hasat ritüelleri gibi Maya tarımı için hayati öneme sahip ritüeller dahil olmak üzere önemliydi. Bu takvim ritüelleri zamanın Mayaların döngüsel görüşünü vurgular. Olaylar ve törenler hayatın ve evrenin ebedi yenilenmesini yansıtan büyük bir ilahi döngüde tekrarlanırdı. Önemli takvim döngüsünün tamamlanması, örneğin bir baktunun sonu gibi yeni bir dönemi müjdelemek için büyük törenler ve sunularla işaretlenirdi. Maya top oyunu çoğu Maya şehrinde bulunan küçük taş kortlarda oynanan sadece bir spor değil, aynı zamanda ölüm ve yeniden doğuş temasını içeren derin dini öneme sahip ritüelistik bir olaydı. Oyunun Maya mitolojisindeki kahramanlarla yeraltı tanrıları arasındaki mücadeleyi temsil ettiğine ve topun güneşin gökyüzündeki ve yer altındaki yolculuğunu simgelediğine inanılır. Maya ihtişamı ve gizeminin hikayesi. Tial, bugün Guatemala'nın tropik yağmur ormanlarında bulunan ve bir zamanlar hareketli bir metropol olan Maya medeniyetinin zirvesi ve sonrakindeki gizemli çöküşüne dair anıtsal bir tanıklık sunar. Bu eski şehir, yükselen piramitleri, geniş meydanları ve karmaşık saraylarıyla Maya mirasının ihtişamını, karmaşıklığını ve etrafını saran esrarı temsil eder. Milattan sonra 200 ile 900 yılları arasında en parlak dönemini yaşayan Tial, Maya dünyasının en önemli siyasi, ekonomik ve askeri merkezlerinden biriydi. On binlerce kişiyi barındıran bu şehir, taktiksel konumu sayesinde ticareti ve askeri fetihleri kolaylaştırmak için geniş bir bölgeye etki etti. Şehir Büyük Jaguar Tapınağı ve geniş Kuzey Akropolisi de dahil olmak üzere 3000'den fazla yapıyla Maya mimarisinin ve kentsel planlamanın bir harikasıydı. Tial'ın hükümdarları şehrin etkisini ittifaklar ve savaşlar yoluyla genişletmeye yönelik hırslı yapımcılar ve kurnaz diplomatlar olarak tanınıyordu.
Şehirdeki steller ve duvar resimleri, Tial'i bir dönemsel düşüşten sonra gücünü yeniden kazandıran önemli bir askeri zaferde yöneten büyük krallarından Hasachan Kavil gibi isimlerin başarısını anlatıyordu. Bu yazıtlar karmaşık Maya yazısıyla yazılmış olup, Tial'in politik ve ruhani yaşamına dair paha biçilmez içgörüler sağlar. Hükümdarlarının ilahi güç hakkında ve tanrılarla hakları arasında arabuluculuk yapmalarındaki kilit rolü sergiler. Kozmik Mayalar. Tial'in mimarisi sadece güç ve dindarlık gösterisi değil, aynı zamanda Mayaların astronomi ve mühendislik alanındaki ileri anlayışının bir kanıtıydı. Şehrin düzeni göksel cisimlerle hizalanmış, Maya tarımı ve dininde hayati öneme sahip astronomik olayların gözlemlenmesine olanak tanımıştı. Ayrıca Tial'in rezervuarları ve kaldırımları büyük nüfusunu desteklemek için hayati olan çevresel mühendislik konusunda sofistike bir kavrayış sergiledi. Ancak tüm ihtişamına rağmen Tial, 9. yüzyılda Maya medeniyetiyle birlikte çökmeye başladı. Bu dönem, genellikle Maya çöküşü olarak bilinen güney alçak topraklardaki birçok şehrin terk edilmesiyle karakterize edildi. Tial'in çöküşünün ardındaki nedenler çok yönlü olup hala akademisyenler arasında büyük bir tartışma konusudur. Çevresel faktörler, uzun süreli kuraklıklar gibi şehrin su kaynaklarını ve tarımsal üretkenliğini zorlayarak gıda kıtlıklarına ve sosyal huzursuzluğa yol açmış olabilir. Politik ve sosyal faktörler de bir rol oynayarak artan savaşlar ve iç çekişmeler bölgeyi istikrarsızlaştırabilir, ticaret ağlarını bozabilir ve Tial'ın politik yapısını zayıflatabilir. Doğal kaynakların aşırı sömürülmesi, ormansızlaşma ve toprak bozulmasına yol açarak bu zorlukları daha da artırılabilir ve şehrin büyük nüfusunu desteklemeyi giderek zorlaştırabilir. Tial'in yükselişi ve düşüşü hikayesi insan topluluklarının kırılganlığını acı bir şekilde hatırlatır. Sürdürülebilir çevresel yönetimin önemini, politik ve sosyal istikrarsızlık risklerini ve karmaşık toplumlar üzerindeki dış baskıların etkisini vurgular. Ayrıca Tial'in düşüşü, kentsel merkezlerinin çöküşüne rağmen diğer Maya bölgelerinde yaşamaya devam eden ve geleneklerini ve bilgilerini koruyan Maya halkının uyum kabiliyetini ve direncini öne çıkarır.